Bismillahirrahmanirrahim. Kazamız mübarek olsun. Ver hocam. Kolay oğlum, ben bunu geçerim lan. Allah kolay yani. Hiç öyle göründüğü gibi değil. Hesap yapamıyorsun hesap atlarken. Atlayacak gibi gözüküyor, atlayamıyor. Lan buraya nasıl geçeceğim? Kalk amına koydum, hemen düşme oraya ya. Kapanış yaptı, bir şey olmadı ki. Yürüsem geçemez miyim burayı ya? Abi sağdan sağdan. Hayır. Lan ne sağdan oğlum ya? Neyi sağdan? Senin yüzünden oraya kadar geldik, öldük öldük. Lan ne güzel geldiydim oraya ya. Abi sağdan direkt ortaya atlayacağım. Sol sol. Tamam, direkt sol deneyelim şimdi. Ya ayağına sokayım, ayağına sokayım. Abi çarklar dönmüyor dönmüyor. Ben geliyorum buraya, çark dönüyor ya. Sağdan sola atlayacağım değil mi? Oğlum sakin ol, sakin ol. Sakinim ya. İlk sağ sonra sağ mıydı amına? Tam orayı unuttum ya. İlk sol. Hayır, hayır, atla. Aa! Oğlum daha topu geçemiyoruz ya. Sola gitsene. Lan oradan demesi kolay amına. Ne sola gideyim? Al sol. Hadi lan. <laughs> Lan dönsene geri hemen ya. Orada sev alacak. Ama öğrendim, şuraya geçeriz şimdi. Tamam, olayı çözdüm. Sen tam bir malsın ha. Yemin ediyorum tam bir malsın. Hızlandı mı lan bunlar? Hayır, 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 hayır. Hayır. Oy, helal. Helal. At şimdi tavuğu. Lan tavuğu atsana tavuğu ya. Lan amına koyayım, tavuğu fırlatacağım. Senin karakter gibi Allah belanı versin ya. Lan şunu yapsam. Bak hızlandı. Götlük var burada. Hızlandı. Ben gelince hızlandı. Başka hiçbir şey açıklaması yok. Ben bir yerde hata yapıyorum. Şurada hata yapıyorum. Ver hocam. İp attım ucu kaldı da tarafta gücü kaldı. İp attım ucu kaldı. Sevdim ellere. Hadi hadi amına. Biz daha ilk yere geçemedik ya. Lanet olsun. Büklüm büklüm yolları. Aha vurdum. Vallahi aldım sevi. Kapına kilitlendim. Mavişim manen. Uçtu ile. Bak müziğin etkisi kardeşim. Geceyim, kır çiçeğim. Naneyim, kim ile öleceğim. Oğlum aynı yerdeyim. Amına koyayım ya. Oğlum ilerlesene lan. Heh.
Hey. Hala çocuk gözleri. Oğlum böyle bir şey var mı bu oyunda ya? Allah belanı versin. Senin yüzünden öldüm. Tek tek geziyorsun amına koyayım. Yazsana tüm cümleyi aynı yerde. WhatsApp'ta konuşuyor sanki. Abi yerinde yerine dinlerken geçersin. Bak gerçekten oynayamıyorsun yazdın. Sana bakıyorum diye öldüm. Bakmayacağım abi o tarafa ya. Vallahi bakmayacağım. Aa! Lan şuraya tutunsana ya. Ben çok keyif alıyorum. Çıldırıyoruz yazmış bir de. Acayip keyif alıyorum. Mükemmel keyifli bir oyunmuş amına koyayım. Ekin yolunu sikeyim senin ben. Siktir git öl amına koydum seni. Ne vuruyorsun göt? Ve geçmeye çalışıyorum. Aa! Ölme. Seni mal. Seni mal. Kalk. Ay hayır hayır değme sakın. Eğil eğil. Yol uzun ve ben tükendim. Ha, alamadın değil mi? Tırrik. Ha? Hadi yok. Nokta koydum bitti. Ay atma aşağı atma aşağı piç. Wow wow. Bir dakika geldi bak. Atma aşağı. Ne eski hali. Kalk kalk bir şey olmadı. Wow. Asıracağım şunu ya. Senin ayağını sik. En kolayları mı? En kolayları. Anlıyorum. En kolayları evet. Ben zevkini ölüyorum burada ya. Ya sikerim öyle oyunu kapatalım bence ya. Neredeyim lan ben? Aa. Nasıl ya? Ölmemişim. Öldüm. Aa, yaparsın abi. Al yaptım. Al şu an yaptım. Kanser bir oyun amına koy. Yani bu oyunu yapanlar bizim anamıza avradımıza sövsünler. Bir içimiz rahatlasın diye yapmış bunu. Abi yani böyle bir saçmalık yok. Bendeki oyun bozuk ya. Herhalde bendeki bozuk. Vallahi daha değmeden ha. Ne? Abi benim karakter uyuz karakter. Amına koydum. Yani iki tane iğne saplanıyor. İki tane iğne aa. Hemen ha. Ne? Monitöre vuracağım şimdi var ya, yumruğu geçireceğim dümdüz. Kalk kalk bir şey yok. Aa! Aa! Gezdir lan şimdi beni göt. Sabahtan beri öldürüyorsun. Allah belanızı versin. Gezdir lan, bedava diyeyim amına. Benim için bu oyun bitmiştir. Döndür. Amına koydum. Nereye kadar öleceğim lan? Ne oldu? Oyun bozuldu amına. Ben diyorum benim karakterde bir şey var. Dur, sağda tükür. Sağda tükür hocam beni. Biz yavaşla bir yavaşla inemiyorum. Haydi oğlum.
<laughs> Ne oldu yaprağım? Ha? Çılgın ne oldu? Bu ne ki? Beni arıyor piç. <laughs> Ara bulursun ara. <laughs> Yarım saattir belamı siktiniz lan. Bak şuradan şuraya atlarsam. Manyak bir şey yapmış. Ne a a amına ne a a. Bacağına çarptı. <laughs> Ara beni bul, ara beni bul. Nereye kaçarlarsa kaçsınlar. Onları bulurum. Allah'ım. Nasıl bir beddua aldım ya Rabbim. Ya Rabbi neredeyim? Aşağıda bile ölüyorum ya. Tavuğu güzel at tavuğu.
Gençliğim var orada ister misin? Hevesim içten gelir dün ters kelepçe yedi bizden biri.
Sev varmış orada tüh. Abi tavama tavuk nasıl düşüyor ya? Ya kafama bak, tavuk nasıl düşüyor ya? Abi bir insanın kafasına tavuk düşer mi amına koyayım ya? Siktir git amına koydum bunu.